Ya anneciğim babacığım, siz burayı nasıl yaptınız ya? Lütfen söyleyin. Ya ne kadar güzel olmuş. Şuranın haline bak ya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Az sonra.
Ya oley be oley, ne kadar güzel kar yağıyor. Aynen öyle babacım aynen. Yeni yıla karlı gireceğiz. Kar yağarken gireceğiz. Evet ya, çok güzel olacak karlı havada. Kardan adam yaparız. Yaparız tabii anneciğim, yaparız. Ben artık okula gideyim. Sabırsızlanıyorum dışarı çıkmak için. Tamam oğlum tamam. Dikkat et ama bak sakın hasta olma, tamam mı? Hadi koş okuluna. Ya şu havanın güzelliğine bak. Allah'ım ne kadar güzel kar yağıyor. Ama çok da soğuk ya. Of of, her yer kar olacak. Allah'ım inşallah benim boyumu geçer bu kar. Of of, ellerim ayaklarım dondu vallahi. Bir an önce sınıfa gireyim. Okul şimdi sıcacıklar mis gibi ya. Teneffüste belki kartopu oynarız. Anneciğim teneffüslerde bahçeye çıkma, tamam mı? Üşütür hasta olursun bak lütfen. Ya anne evdeyken de elli kere söyledin zaten. Bak tamam dedim, kar yağıyor, benim eğlencemi bozma işte. Mis gibi kar yağıyor. Yerlerde kar tutmuş zaten. Oynarız arkadaşlarla biraz. Tamam anneciğim tamam. Eldivenlerini takmayı unutma bak. Üşür hasta olursun, sonra biz uğraşıyoruz. Aman tamam anne, merak etme sen ya, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Babam da elli kere uyardı zaten. Tamam siz rahat olun ya.
Oo Rüzgar, gidiyor musun babacığım? Hadi iyi dersler bakayım. Sakın üşütme bak, tamam mı? Teneffüste bahçeye çıkmanı istemiyorum.
Ya baba tamam tamam, annem elli kere uyardı. Söz veriyorum ya, siz bana güvensinize, merak etmeyin. Hadi anneciğim sana iyi dersler. Ev soğudu, biz girelim artık içeri. Tamam tamam hadi ben kaçtım, bay bay.
Evet, bu senenin son dersine hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Vay Baldi öğretmenim, sınıf ne kadar güzel olmuş. Kim süsledi böyle bu sınıfı? Vallahi süper olmuş ya. Vallahi hocam kim yaptıysa ellerine sağlık. Harika süslemişler sınıfı.
Okuldaki görevli arkadaşlarla beraber süsledik çocuklar. Sizin için yani son dersimiz biraz keyifli güzel geçsin diye. Bugün zaten ders de işlemeyeceğiz.
Vallahi çok iyi fikir Baldi öğretmenim. Derste işlemeyelim zaten. Son gün kar da yağıyor dışarıda. Çıkıp kar topu falan mı oynasak ya? Aynen Baldi öğretmenim ya. Çıkıp kar topu oynayalım biraz. Çok keyifli olur. Siz de oynarsınız bizle hem. Evet hocam evet, lütfen çıkalım hadi hadi.
Maalesef çıkamayız çocuklar. Çünkü bu sabah hepinizin velisi beni aradı. Çocuklar lütfen bahçeye çıkmasın, kartopu oynamasın, hasta olurlar dediler. O yüzden kartopu oynamak yasak. Sınıfta sohbet edeceğiz.
Arkadaşlar arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Ee, yeni yılın şerefine kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorumlara mutlu yıllar yazarsanız belki de herkesin yeni yılı çok mutlu geçer. Çok teşekkür ederim. Ya Baldi öğretmenim ama bu haksızlık ya. Elimizden eğlencemizi alıyorlar. Çıkıp oynasak ne olacak ki? Vallahi hocam ne güzel eğlenirdik ya. Çok keyifli olurdu.
Olmaz çocuklar olmaz. Konu kapanmıştır. Şimdi size birkaç sorum var. Yeni yıldan beklentileriniz neler? Söyleyin bakayım teker teker.
Yeni yıldan beklentim mutluluk öğretmenim. Çok mutlu olmak.
Vallahi aynen benim de öyle hocam. Ailemle çok mutlu olayım, başka hiçbir şey istemiyorum. Bir de derslerim güzel olsun. Tabii tabii benim de öyle Baldi öğretmenim. Çok mutlu olalım ailecek, işte sağlıklı olalım, huzurlu olalım. Benim beklentilerim de bir telefonum olsun. Sonra oyun konsolum olsun, bilgisayarım olsun, motorum olsun, her şeyim olsun istiyorum bu yeni yılda.
Hayalleriniz, umutlarınız çok güzel çocuklar. Arda ile Rüzgar sizin neymiş bakalım söyleyin hadi.
Vallahi hocam ben ne isteyeyim ki? Para istesem var, motor istesem var, telefonum var. İşte oyun konsolum falan var, oyuncaklarım var, her şeyim var. Yani daha çok mutlu, daha çok para istiyorum. Bir de derslerimin hepsinin pek iyi olmasını istiyorum. Hocam benim zaten derslerim çok güzel. Derslerle alakalı bir şey istemiyorum. Mutluluk istiyorum, para istiyorum, huzur istiyorum. Yani biraz paramız olsa kötü olmaz. Babam belki de bu dertlerinden kurtulur. Hayalim bunlar.
İnşallah hayalleriniz gerçek olur çocuklar. Benim de yeni yıldan beklentim hepinizin çok başarılı öğrenciler olması. Ailemle mutlu olmak tabii. Bir de mutluluk isterim. Ne isteyeyim ben de başka?
Sizin de dilekleriniz inşallah kabul olur ya Baldi öğretmenim. Biz sizi çok seviyoruz yani hep mutlu olmanızı isteriz. Canım benim akşam için çok güzel planlarım var. Ne planı aşkım, ne planı? Yani ben bir plan düşündüm ama sonra olmaz dedim. Senin planın neydi? Kerem komiserleri ve zenginleri akşam bahçeye davet edelim. Bahçede şöyle güzel bir yılbaşı kutlaması yapalım. Çok güzel olur. Vay harika plan ya. Bence gidip hepsini teker teker davet edelim. Sonra da bahçenin düzenlemesini yapalım. Çok keyifli olur ya. Aynen aşkım aynen. Hem çocuklar da daha çok kaynaşırlar. Beraber yılbaşına girerler. Çok eğlenirler çok. Hadi o zaman aşkım hadi. Teker teker gidip davet edelim herkesi.
Aa fakir, Miray ne işiniz var sizin burada? Bir şey mi oldu?
Kerem komiser, Miray'la düşündük de akşam belki bize gelirsiniz ha. Bahçede bir parti gibi bir şey düşünüyoruz. Katılır mısınız bize? Aynen Kerem komiser, lütfen katılın ya. Hep beraber yeni yıla gireriz. Çocuklar da daha iyi kaynaşırlar.
E bu çok güzel bir plan. Akşam bizim de işimiz yoktu. Vallahi çok iyi olur ya, katılırız. Bahçede hep beraber eğleniriz.
Eee süper o zaman ya. Vallahi çok güzel olur Kerem komiser. O zaman akşam bekliyoruz sizi hava karardıktan sonra.
Olur olur, harika olur. Aslı yukarıda şu an dinleniyor. Ben çıkıp ona haberi vereyim. Muhtemelen o da zaten kabul edecektir. Hoşuna gider.
Ama gelirken sakın bir şey getirmeyin bak. Her şeyi biz planlıyoruz, her şeyi biz ayarlıyoruz, tamam mı? Lütfen.
Tamam ya tamam, siz öyle diyorsanız öyle olsun o zaman. Hiçbir şey getirmiyoruz. Hava karardıktan sonra da oradayız.
Aa fakir, Miray hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz akşam için ufak çaplı bir parti düşünüyoruz. Sizi de davet etmeye geldik.
Hava çok soğuk ya, üşütmeyin, içeri gelin. İçeride konuşalım.
Yok yok hiç girmeyelim. Bizim hazırlıkları yapmamız lazım. Çok işimiz var daha. Ne partisi bu ya? Ne düşünüyorsunuz akşam, anlatsanız hadi. Bizim bahçede kendi çapımızda bir eğlence diyelim. Hem çocuklar daha iyi kaynaşır diye düşündük, hem de biz daha iyi kaynaşırız. Komşuyuz sonuçta. Hep beraber yeni yıla gireriz. Tabii bir planınız yoksa.
He, Ya planımız yok. Biz de evde hep beraber ailece olmayı düşünüyorduk zaten. Eğer böyle bir davet varsa e, katılmadan olmaz. Komşularımız bizi davet etmiş. Değil mi aşkım?
Aynen aşkım aynen. Ya geliriz tabii geliriz. Çok teşekkür ederiz bu kibar davetiniz için. Vallahi çok mutlu edersiniz bizi. Ama gelirken hiçbir şey getirmeyin bak. Her şey bizden. Bütün organizasyonu biz kuruyoruz tamam mı?
Tamam tamam, hiçbir şey getirmiyoruz. Sadece ailecek akşam sizin bahçeye geliyoruz. Anlaşılmıştır.
O zaman hava karardığında bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Ya anneciğim babacığım siz burayı nasıl yaptınız ya? Lütfen söyleyin. Ya ne kadar güzel olmuş. Şuranın haline bak ya. Ee, biz işte annenle böyleyiz oğlum. Yaparız. Kimsenin ruhu duymadan yaparız. Şok ederiz herkese. Birazdan arkadaşlarım ve onların da aileleri gelecek. Çok daha eğleneceksin Ardacığım merak etme. Ne? Oley be! Ya siz var ya yeni yılda beni dünyanın en mutlu insanı yapmak istiyorsunuz herhalde. Çok teşekkür ederim canım ailem. Oğlum Arda annene babana helal olsun lan. Nelerle uğraşmış insanlar bizim için. Bir de davet etmişler. Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Kardan adamlar aşırı güzel duruyor. Şimdi burnundaki havucu yiyeceğim var ya. Tabii Rüzgar tabii oğlum. Ben bile böyle bir şey beklemiyordum. Aile içinde kendimiz bir şeyler yaparız sanıyordum. Oğlum babam bu geyiği nereden buldu getirdi ya? Allah'ım her şey çok güzel. Arkadaşlar bence boş yapmayalım, şu pastaları artık gömülelim. Şu masanın güzelliğine bak, sosislere bak, her şey çok güzel duruyor. Vallahi Miray tebrik ederim sizi. Ne kadar da iyi düşünmüşsünüz ya. Her şey o kadar güzel ki anlatamam. Gerçekten de öyle vallahi. Çok teşekkür ederiz. İkinizin de ellerine sağlık. Ya ne demek arkadaşlar, olur mu öyle şey? Siz bizim komşularımızsınız. Çocuklarımız çok yakın arkadaşlar. Yani bunları hep beraber yapmayacağız da ne yapacağız? Aynen öyle aynen. Baksanıza hep beraberken ne kadar çok eğleniyorlar. Çok mutlular. Onlar için bunu yapmalıydık zaten. Vallahi gelmekle ne kadar iyi ettiniz arkadaşlar. Baksanıza herkes ne kadar çok eğleniyor.
Biz gelmekle iyi ettik etmesine de bu planı kurmakla siz çok iyi ettiniz fakir. Vallahi çok teşekkür ederiz. Gecemizi şenlendirdiniz ya, her şey çok güzel.
Harbiden fakir ya. Bir de hiçbir şey getirmemizi istemediniz. Şu her yerin güzelliğine bak. Bunların hepsini çok masraflıya patlamış olması lazım. Yani Allah razı olsun ya, teşekkür ederiz.
Hey hey herkes baksın buraya, hadi son on saniye kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oley yeni yıl.